Evet arkadaşlar, Zyra'nın ee, sekizinci serisindeyiz.
Hadi biraz yaklaş.
Felaket bölümler geliyor. Profesyonellik alanımızda konuşamadım. Reis Yami'de gitti. Profesyonellik alanımızdaki en iyi karakteri oynuyoruz. Adamın birisi banlasa Zyra'yı artık LoL, LoL kariyerimiz bitecek yani, o durumdayız.
Yollar.
Zyra'ya aşığız. E açık baba. E hazır. Evet, M F geçen oyundan anlaştığımız M F.
Ne karmaşık bir dünya.
Hadi bismillah. Var mı ufak bir şey? Yok, burada kimse yok aga. Yok yok, kimse yok.
Ölüm
Çiçeklerimizi buraya atsak daha iyiydi aslında. Tamam abi. Ormancıya bu kadar yeter. Brand var, Vayne var. Of. Brand'a karşı hiç oynayamıyorum.
tohumlarım kök salana dek bekle.
Brand'a karşı hiç oynayamıyorum aga.
Bir çiçek işte.
Yani bu dürten bir Brand değil herhalde. Ha, dürtüyor.
Görünüş bazen aldatıcı olabilir.
Tek koyuş. Şöyle bir koyuş daha geldi. Hadi bakayım atak. Evet, bana vurdu.
Daha görecek çok şey var.
Damage yiyecekler abi. Ben Zhonya çekeceğim ya. Ben Zhonya ile başlayacağım. Brand'ın ultilerine, Brand'ın hareketlerine karşı bir Zhonya kaçamamamız olsun diye.
Orman
Ya sen neden böylesin? Neden böylesin? He? Neden böylesin? Neden böylesin?
tohumlarını atıldı.
Sen neden böylesin bu kadar ha? Artistleniyorsun ha? Ha? Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya gel. Yeter de.
Umut vaat eden
Adamın sabahtan beri E atıyor, Q atıyor. Halen daha hiç manası falan bitmedi ya. Brand'a bak ya. Ne yaptın? Mana yenileme hilesi mi yaptın lan kendine?
Bugün yaklaş.
Of. İşte bu çok kötü acı.
Sarmaşık.
Warwick, Warwick, Warwick.
Ayak basılmamış yollarda yürü.
Çok güzel oldu. Biz de öldük. Ama o da öldü. Onun A D C'si öldü. Çok güzel oldu. Şimdi ben Zhonya çekiyorum baba. Ben Zhonya çekiyorum baba. Yani ölmeyebilirdik orada.
Tohumlarım kök salana dek bekle.
Ben aslında Brand banlıyordum. Sakin ol abi, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol, sakin ol. O beni tanımıyor daha, sakin ol. Gelemez ki.
Zararsız bir çiçek işte. Görünüş bazen aldatıcı olabilir.
Evet, biz minyon olarak öndeyiz. Çok fena bir hasar verdik Brand'a. Çok fena.
Daha görecek çok şey var.
Orman pek çok sürprize gebe.
Çok fena be.
Adımlarını dikkatli al.
Çok fena bir akıl oyunu yaptım onlar orada. Evet, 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 evet.
Umut vardı.
Ah, tutsa güzel olurdu. Biz B atmamız lazım aga. B, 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 hızlı B, hızlı B. Ben Zhonya'ya gidiyorum aga.
Hadi biraz yaklaş.
Zhonya'ya gidiyorum. Yapacak hiçbir şey yok. Brand var çünkü karşımızda. Bu taktiksel bir hamle. Liandry'yi ikinci şeyde çekeceğim. Zaten bir tek Olaf'a yarıyor yani. Yani tamam, Zyra'nın ayrılmaz ikilisi Liandry de hani biraz da lane'de kazanmak için taktiksel oynamak lazım.
Yanlış yollarda
Bak dakika sekiz, Brand'ın ultileri başlayacak. Çok zor. Brand ulti altında ben ulti atacağım mesela ona. E basacağım. Sonra Zhonya basacağım.
çok karmaşık bir dünya.
Master buraya geldi. Yemedik o damage'i. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu baba. Kitlendi, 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 kitlendi. Evet, bana o hamle yapamazsın gülüm. Bana o hamle yapamazsın.
Tohumlarını hep sağlam.
Bana o hamle yapamazsın gülüm. Bana o hamle yapamazsın gülüm. Yapamazsın. Yapamazsın. Gel buraya. Gel buraya. Artistlik yapmak yok. Artistlik yapmak yok.
Zararsız bir çiçek işte.
Adam olacaksın.
Canlan.
Gel buraya.
Görünüş bazen aldatıcı olabilir.
Abi biz şeyimizi bulduk ya. Piremizi bulduk.
Gel gel Brand gel. Gel Brand gel.
Daha görecek şey.
Gel Brand gel. Biz bekliyoruz seni burada. Gel Brand. Oh.
Hasat vakti yaklaşıyor.
Brand sinirlendi bize. Reis. Ben,
Orman
ben bir B atayım geleyim abi ya. Ben bir B atayım hemen hızlı bir şekilde geleyim çünkü kronometre çekeceğim. Daha sonrasında. Bir de ayakkabı çekeyim abi.
adımlarını dikkatli at.
Yapma aga, yapma aga, bunu yapma. Bir kere vuracaksın.
Unutma.
Sabret sabret, ben geldim dur. Sabret abi. E ne oldu şimdi?
Hadi biraz yaklaş.
Nerede bu Vayne? Ha, bu tek burada.
Hazır ol. Hayat yeni şeyler demek.
Ölecek ki o. Ölecek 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 o. Abi bir Zhonya çekeceğiz. Warwick Warwick Warwick.
Ne karmaşık bir dünya.
Helal olsun. Çok güzel. Üst lane de çok güzel. Abi bu Warwick ne yapıyor ya? Oo, iki totem var burada. Totemler de yerleştirilmiş.
Tohumlarım kök salana dek bekle.
Totemler de yerleştirilmiş.
Ya bu benim orada olduğumu tahmin mi ediyor abi ya?
Bir çiçek işte.
Ya of.
Görünüş bazen aldatıcı olabilir.
Çok güzel. Gelemezsin Vayne. Master gelebilir abi.
Daha görecek çok şey var. Canlan. Orman
Helal olsun sana. Çok güzel. Çok güzel hareket. Biz Zhonya çektik mi olay tamam abi. Sonra Landry. Sonra Safir.
Adımlarını dikkatli at.
Vayne sıfıra iki gidiyor. yetmiş üç farm doksan sekiz çok güzel. Warwick neredesin Warwick?
Umut vaat eden yılan.
Warwick neredesin? Master var burada. Gel gel gel. M F gel, M F gel. M F gel, M F gel. M F gel, M F gel, M F. Gel M F gel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şimdi gel aga buraya. Sen geliyordun ha aşağı. Aşağı bizi öldürmeye geliyordun ha sen.
Az evvelki o ayak basılmamış yollar.
Müthiş oynuyor ya, müthiş. Biz de yani biz de kötü değiliz yani. Bas baba.
Ne karmaşık bir dünya.
Kule parasını alalım da. Abi ejderi aldık. Lane'i tuttuk. Daha ne yapalım? Elimizden gelen bu.
Karmaşık.
Master'ı ezdirdik. Ezdik yani Master'ı güzel bir şekilde. Master şimdi bize gelecek birazdan.
Tohumlarım pek Dek bekle.
O yok. Bir K paramız var. Ayakkabı gider bence. Ayakkabı gider abi.
Zararsız bir çiçek işte.
Ben bu ayakkabıyı seviyorum. Bundan sonra Morello mu çeksek ya? Leander'i çekelim ya, boşver. Morello boşver, Leander'i çek. Aa, alabiliyormuşuz param. Aa, base'den gelirken de oldu.
Görünüş bazen aldatıcı olabilir.
Tamam, beni burada bilmiyorlar. Burada yokum zannediyorlar. Ben buraya bir toplayayım şöyle.
Daha görecek çok şey var.
Yapma be. Bas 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 bas. Bas aga bas. Warwick'imiz çok iyi, bas.
Onların
Yandılar, ben söyleyeyim. Şu an onlar yirmi beş saniye yok. Bu kuleyi alırız. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Burayı alırız aga biz.
biraz
Of. Nice. Lan durun, oyun bitseydi be. Zafer.